Evet arkadaşlar, bugünkü çeviri konumuz ons lichaam. Ons bizim, lichaam vücut. Ons lichaam bizim vücudumuz. Ons lichaam is heel bijzonder en kan heel veel. Heel burada çok anlamına geliyor. Bijzonder özel, çok özel. Heel veel, veel'in anlamı çoktu. Heel veel yan yana geldiğinde pek çok anlamı veriyor. Vücudumuz çok özeldir ve birçok şey yapabilir. Met ons lichaam leven en beleven wij. Met ile, le, la. Met ons lichaam, vücudumuzla, leven yaşamak, beleven tecrübe etmek. Vücudumuzda yaşar ve tecrübe ederiz. Iedereen heeft een ander lichaam. Iedereen, herkes. Heeft een ander lichaam. Ander, başka. Herkesin başka bir vücudu vardır. Heeft vardır. Biliyorsunuz arkadaşlar, bu heeft, heb, heeft, bu yardımcı fiillerle bilgi almak isterseniz bu konuyla ilgili videolarım var. Oraya bakabilirsiniz. Maar van binnen zijn we allemaal hetzelfde. Maar fakat van binnen, binnen içerisi demek arkadaşlar. Van binnen içeriden, içimiz de diyebiliriz. Fakat hepimizin içi aynıdır. We allemaal, hepimiz aynıyız. Hetzelfde, aynı. Alle mensen hebben haar op het hoofd, oren en een gezicht, maar dit ziet er bij iedereen anders uit. Alle mensen, bütün insanlar, alle bütün, haar saç demek arkadaşlar. Op het hoofd, het hoofd, baş, kafa. Bütün insanların Kafasında saç vardır. Hebben vardır. Bakın voorzetsel arkadaşlar edat op olarak kullanılıyor. Op het hoofd. Saç başında. Buradaki d da ekini op veriyor. Op het hoofd. Başta. Oren kulaklar. Tekili arkadaşlar oor, çift o'lu. Oor, oren kulaklar. En een gezicht. Gezicht yüz. Iedereen herkes. Bij iedereen herkes te. B. Anders başka. Uit. Ziet er anders uit. Başka bir şekilde görünüyor. Tekrar baştan çevirisini yaparsak, bütün insanların başında saçı, kulakları ve yüzü var. Vardır. Maar fakat bu her insanda başka gözükür. Farklıdır. Met onze kin, mond, tanden, neus, ogen en wenkbrauwen kunnen wij onze emoties laten zien. Met onze kin, kin, çene, mond, ağız, tanden, dişler, neus, burun, ogen, gözler, iki o ile göz, oog. En takısı geldiğinde çoğul hale getiriyor. O'lardan bir tanesi düşüyor. Gözler haline geliyor. Wenkbrauwen, kaşlar. Wenkbrauw, kaş. Kunnen, ebilmek anlamına geliyor. Ve biz, onze, bizim, emoties, duygular. S'ye attığımızda emotie, duygu, emoties, duygular. Bazı durumlarda arkadaşlar çoğul için en takısını kullanıyoruz. Bazı kelimelerde, sözcüklerde ise S takısını kullanıyoruz. Laten zien, göstermek. Laten zien. Zien, görmek. Laten zien, göstermek arkadaşlar. Bunu unutmayın.
Çenemiz, ağzımız, dişlerimiz, burnumuz, gözlerimiz ve kaşlarımızla duygularımızı gösterebiliriz. Welke emotie wil jij graag zien? Welke, hangi, emotie, duygu, hangi duyguyu, wil istemek, wil jij, sen istersin, graag zien, hangi duyguyu görmek istersin ya da hangi duyguyu görmek isterdin? Met onze nek, schouder, schouders, borst, armen, rug en heup kunnen we bewegen en dansen op muziek en ze zijn de basis van het lichaam. Nek, ense, schouder, omuz, schouders, omuzlar, borst, göğüs, armen, kollar, arm, kol, tekili, rug, sırt ya da belde diyebiliriz arkadaşlar buna. Heup, kalça, bewegen, hareket etmek, dansını biliyorsunuz zaten. De basis, temel, de basis van het lichaam, vücudun temelidir. De basis, temel. Şuraya kadar çevirelim arkadaşlar. Boynumuz, omuzlarımız, göğsümüz, kollarımız, sırt ya da belimiz ve kalçamızla hareket edebilir ve müzikte dans edebiliriz. Ze zijn, bunlar vücudun temelidir ve bunlar vücudun temelidir. Welke muziek luister jij graag? Welke, hangi, welke muziek, hangi müziği dinlemeyi seversin? Dinlemekten hoşlanırsın. Luisteren, dinlemek. Luister jij, dinlersin. Met een arm, elleboog, hand en vinger kunnen wij spullen oppakken. Met een arm, kol, elleboog, dirsek, hand, el, vinger, parmak, spul, malzeme, spullen, malzemeler. Oppakken, almak. Kol, dirsek, el ve parmakla malzemeleri alırız, alabiliriz. Kunnen, ebilmek, alabiliriz. Welke spullen vind jij leuk? Hangi malzemeleri hoş buluyorsun ya da hoşlanıyorsun? Hangi malzemelerden hoşlanıyorsun? Met een been, knie, enkel, voet en teen kunnen wij lopen. Been, bacak, knie, diz, enkel, ayak bileği, voet, ayak, teen, ayak parmakları. Bakın el parmaklarına vinger deniyor arkadaşlar. Ayak parmaklarına ise teen deniyor. Bunları karıştırmayın. Vinger ve teen. Lopen, yürümek. Bacak, diz, bilek, ayak ve parmakla yürürüz, yürüyebiliriz. Waar loop jij graag heen? Waar loop jij graag heen? Nerede yürümekten hoşlanırsın? We bewegen, lopen en dansen met de spieren in ons lichaam. We bewegen, bewegen hareket etmekte. We bewegen, biz hareket ederiz. Lopen, yürürüz. Dansen, dans etmek. Spieren, spier, kas, spieren, kaslar. Met de spieren, kaslarla, ile. In ons lichaam, in ons lichaam, ons bizim, lichaam vücut, bizim vücudumuzda, bizim vücudumuzdaki kaslarla hareket eder, yürür ve dans ederiz.
Onze organen zorgen ervoor dat het lichaam kan leven en dat is bij iedereen hetzelfde. Organen, organlar, orgaan, tekilinde arkadaşlar bir A daha gelecek, iki tane A olacak. Orgaan, organ, organen, organlar. Onze organen, bizim organlarımız, zorgen, sağlamak, ervoor zorgen, masını, mesini sağlamak, yani bir şeyi yapmasını sağlamak. Şimdi anlam verince, çevirince göreceğiz arkadaşlar. Daha iyi anlayacağız. Ervoor zorgen burada ne anlama geldiğini. Leven yaşamaktı. Organlarımız vücudumuzun yaşamasını sağlar. Bakın biraz önce demiştik. Yaşamasını sağlar. Ve bu herkeste aynıdır. Iedereen hetzelfde. Bij iedereen hetzelfde. Herkeste aynıdır. De hersenen die denken, de longen die ademen, het hart dat klopt, de lever die zuivert, een maag die verteert, nieren die schoonmaken en hele lange darmen. Arkadaşlar bakın burada organlarımızın da yaptığı işlevleri açıklamış, söylemişler. Bakın hersenen, de hersenen, beyin, die denken, yani beyinler, de hersenen, beyinlerin düşünmesi, denken düşünmek. Bunları bu şekilde şuradan itibaren ezberleyebilirsiniz arkadaşlar. Hangi organ ne görev yapar, ne işlev yapar? Hollandaca bakın organ ve yaptığı işlevi burada vermiş güzel bir şekilde. Evet, böyle ezberleyebilirsiniz. Düşünen beyin ya da düşünen beyinler, de longen akciğer, de longen die ademen, nefes ademen nefes almak, nefes alan akciğerler, het hart kalp, atan kalp, kloppen klopt, kloppen arkadaşlar atmak, çarpmak, het hart dat klopt, çarpan, atan kalp, de lever karaciğer, zuiveren, zuivert, temizleyen, arındıran yani temizleyen karaciğer. Een maag, maag, mide. Verteren, verteert, hazmetmek, hazmeden bir mide. Nier, tekili, böbrek, nieren, böbrekler. Schoonmaken, bu da temizlemek. Nieren die schoonmaken, temizleyen böbrekler. En hele lange darmen ve hele lange, çok uzun darmen, bağırsaklar. Darm, bağırsak, darmen, bağırsaklar. Ve upuzun, hele lange, upuzun bağırsaklar. Arkadaşlar unutmadan hemen bir like atın ya da yorum yapın lütfen. Teşekkürler. Tekrardan görüşmek umuduyla. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Soğuklara dikkat arkadaşlar. Ensenizi, başınızı, boğazınızı koruyun. C vitamini almayı ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Tekrardan.